Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ümit. Bu benim yeni videom olacak. Allah'ın izniyle yani biz de bir YouTuber olmaya çalışacağız inşallah.
İnşallah good.
Var.
İnşallah good.
Neyse, başlayalım. Bu benim ilk videom ve
Amına
ilk videom PES olmasını istedim. Tabi yani bazı videolar da atacağım ama PES falan değil yani, ne bileyim korku oyunları olsun, PUBG MUBG olsun, bilmiyorum yani. Siz nasıl isterseniz yani sizin dediğinizi yapacağım yani.
Eyvallah Tayfun Efendi, eyvallah.
Bu video tutsa eğer inşallah tutar. Neyse başlayalım. Başlamadan önce bir kadromu görün. Kadrom şu şekil. Bayağı güzel oyuncular var.
Allah Allah.
Yani şimdi bile sakin olduğuma bakmayın yani. Oyunda biraz agresif olacağım.
Ciddi misin oğlum?
Saat kaç? Saat 10.30. Evet, eşleşmeden geldi. Beckenbauer var. Bende de var. Bir.
Yok ya.
Mbappe amına. Mbappe'yi nereye koymuş? Gerizekalı. Oğlum ne biçim kadro amına? Ben bunu ikiye bölerim. Neyse. Mbappe. Ulan orası bir nasıl oynuyor?
Eyvallah abim, cansın. Orası
Söylemiyorum. Evet, bir gol at. De Bruyne. David Villa. Orada Dikon var kademede. Dikon, Sneijder. Sneijder. Olmadı be. Lan. Lan! Oğlum şuralarda gidin üstüne. Aferin Beckenbauer be. Sneijder. Müthiş bir çalım Sneijder ve Sneijder. Neymar. Gel gel. Ananı sikeyim. Orrrr. <coughs> Scholes vurdu. Ananı sik. Neyse, çok iyi, çok iyi.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu.
Bak size bir kornerden gol atacağım. Gole izleyin. Bak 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 bak. Ananı s- Böyle yani birkaç video izlensin. Yüzümü de göstereceğim size. Yani ne bileyim. Yani böyle bir kişilerden değilim yani. Ne, diyorlar ya 500 abonede yüzümü açacağım, sonra pişik ediler. Orospu çoklu ediler, açmıyorlar. Böyle birisi değilim. Yani videolar falan izlensin, yüzümü de açacağım yani. Niye utanayım? Adam var diyor 500 abonede bilmem bir şey yapacağım, bir şey yapacağım. Sonra yapmıyor yarram. İnşallah tutar. Çünkü hani benim de bir hayalim neredeyse bir halim işte. İnşallah başarabiliriz. Yani ya amına koyayım. Adam diyor bu arada dostlar bir şey aklıma geldi falan. Onlar nasıl keşfede çıkıyor yani, ben deli oluyorum amına koyayım. Ben burada olmuşum. Ben burada 10 kez olmuşum birinci klasman. Adam bir espri yapıyor amına koyayım. Çok hiç de komik değil amına koyayım. <coughs> Hiç komik değil amına koyayım.
1 milyon izleniyor. E ben böyle şeyin anasını YouTuber olmak kolay da amına. Bir tane çocuk da var, konuşmamıyor. Peltektir amına koyayım. Vallahi adam çok iyi geldi. Ola aferin Roberto K. Roberto K diyorum amına. Sen. Adam orospu çocuğu Beckenbauer'ı öyle bir önüme koymuş ki. Amına koyayım sizin. Neyse. Paul Scholes. Çok iyisin be Scholes. Ya! Ya! Ya. Vay! Ben bu takımdan gol yemem oğlum.
Tamam kardeşim.
Ananı sikeyim. Ona! Ona orospu çocuğu! Allah sizin belanızı versin, ben bu takımdan gol yedim. Ben bile bir dizilişten gol yedim amına koyayım. Ne takımı? Ha, ikinci gol geldi. E senin ben amına. Oy, çok iyi pas verdim. Git oğlum. Koş oğlum. Hadi oğlum. Amına. İşte bu. Sapla. Amına koyayım, bu öksürük nereden geldi? Vay, konuşan biri. Bey bey bey. Çok iyi bir Osman. Ola ala. Yani Osman yani çok farklı bir seviyede. Fener'i ne yaptığını bil yani bir şey ananı. <coughs> Ha, çok iyi. Ha. Ya. Ula. Ula aferin Scholes. Ya Mbappe sen orada. <coughs> Hele bak. He. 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 Ya ben senin ananı orospu çocuğu. Sen orada ne işin var? Git forvete gol at yarram.
Tamam abim. Tamam, hallediyorum hemen abi.
Ben de. Ben de. Messi. Ananı sikeyim be. <coughs> Vey. Vay.
İşte bu. Dihon. Wow, Mbappe pazara gönderdi Messi. Messi, Messi, Messi. Neyse ananı sikeyim, çok bastık ya. Ama çok güzel bir çalım attık ona. Ula aferin. Ula. Ula ver. Ula koş. Victor Sikimen. Çok hemen. Çok güzel oldu. Ananı sikeyim. Geç. Aa, orospu çocuğu. Orospu çocuğu da yaptı gitti maçtan çıktı. <coughs> Aha. Ya kardeşim. Ya niye karılık yapıyorsunuz ya? Yani pes eden erkek mi olur? Bir erkek hiç pes eder mi ya? He? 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 Bir erkek hiç pes eder mi amına koyayım? Ya yani tabi bana karşı dayanamıyorlar. Ben çünkü Remzi Karamak'a tek atmıştım. Tek atmak ne amına koyayım? İşte onu yenmiştim. Ne tek attım amına koyayım? Boks mu oynadık? İşte gittim onu yendim. Sonra yani paslanmışız ya, biliyor musunuz? Şimdi Remzi Karamak bu videoyu görecek amına koyayım.
Bu paylaşımı geri çek, oğlum ben seni öldüreceğim.
Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Adam pişlik yaptı çıktı oyundan. Ben de videoyu ekleme falan çalışacağım. İnşallah güzel bir şeyler yaparım. Yani elimden geldiği kadar. Umarım yani başarılı oluruz ya. Sizleri seviyorum. İnşallah bu videoyu beğenirsiniz, abone falan olursunuz. Bu kadar. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Hehe.